Immigration'daki arkadaşlar için bir şey konuşmamız lazım. Yani daha doğrusu İngiltere'deki insanlar için. Bakın, bu ilticacı arkadaşlar otellerde kaldıkları sürede çok iyi para veriyorlar işte, bilgisayarlar, futbol belki veriyorlardır birilerine ama büyük ihtimalle birilerine para peşkeş geçiyorlar birçok şeyi. Ve bu otellerde kalan insanlara haftada 10 pound bile vermiyor hükümet. Bu biraz işkence, bu insanların parası yok ki, şeyi yok. Ve bu insanlara çalışma izni verseler, bilmem ne yapsalar ya da belli şekillerde, belli yerlerde çalıştırsalar, mental sağlıklarını, ruhsal sağlıklarını bu topluma kazandırılmalarını sağlayabilseler belki, yani bırakın bu ülkede kazandırmayı bırakın. Hani belki ilticası kabul olmayacak bu ülkede ama bu ülkede yardım olsalar ya, ama yardımı da gidip de bir iş öğrenmeye adapte olsalar. Atıyorum plumber olsunlar, elektrikçi, buildercı, duvarcı. Attım kafadan ya, berber. Tamam mı? Dişçi. Yani yetenek, ayakkabı tamircisi. Yani o tür kurslara gönderseler. Orada hem para kazansalar, hem öğrenseler, hem kültürü, hem insanlığı, hem bu ülkenin kurallarını. Daha rahat olmaz mı? Bu ülke daha güzel olmaz mı? Hem de çok güzel olur. Hem de ilticacılar eğer kabul görmezlerse dünyanın başka bir yerinde hayat boyu İngiltere'ye teşekkür ederler. Meslek sahibi oldum İngiltere sayesinde derler. Ya da olursa ve meslek sahibisin zaten. Direkt işe başlarlar. Hızlı bir şekilde. Bundan kötüsü mü var? Bunu söyleyebilmek, anlatabilmek çok önemli baylar. Keşke bunları söyleyebilecek bir şeyimiz olsa, değil mi? Yani bir tek şey söyleyeceğim. Bir iki tane şeyimiz var. Milletvekilimiz var yani bildiğim kadarıyla. Kaçınız tanıyor? Kaçınız onların bizlerle beraber olduğunu görüyor? Bizlerin dertlerini dinliyorlar. Bunları görmek lazım, konuşmak lazım, anlatmak lazım. Yani bir şeyler yapıyor olmaları çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bazen gelip bizleri dinleyebilmeleri, bazen bizlerin onları dinleyebilmesi çok önemli. Kaçınız milletvekillerimizin bir konuşmasına gitti, gidebildi, duydu? Bunlar hep böyle şeyler, handikaplar. Ve biz isteklerimizi iletebilmemiz lazım ki belli yerdeki insanlara ya da söylemlerimizi onlar da belli yerlere aktarabilsinler. Medyada kendimize bir yer bulabilmemiz lazım. Medyada yer bulamadığımız sürece her zaman için ama her yerde ezilen bizler oluruz. Bakın, bu ille immigration üzerinde olması gerekmiyor. Bunu anlatamıyoruz. Yani beyaz yakalı bu Ankara Anlaşması ile gelen bazı lüks arkadaşlar da var. Çok para ile gelenler de var. Sanmasınlar ki buradaki Türk arkadaşlar ezilirken kendileri ezilmeyecek. Çünkü bizim Türkleri, Türkiye'lileri nasıl derseniz deyin. Tamam mı? Ezilmeye başladıkları gün O zenginlere, o sizin aristokrat ya da çok zengin, çok görmüş, bilmiş, ukala dediğimiz bazılarına, burnu kalkık insanlara da Türk diyecekler. Kendi sesimizi duyuramazsak, yani fakirin ezilmesi, garibanın ezilmesine alışmıştır Türkler. Bütün dünya alışmıştır ama okumuşlar da ezilecek. Eziliyorlar da yani, kim ne derse desin. Yalan mı? O yüzden bazı şeyleri düzgün düzgün yavaş yavaş konuşmaya başlamak gerekiyor. Anlatmak gerekiyor. Anlatın, anlattırın. Muhteşemsiniz gene ya. Hadi bakalım. Neşeniz bol olsun. Kolay gelsin.